Merhaba arkadaşlar, Arisya kanalından hepinize selamlar. Görmüş olduğunuz gibi Casehug sitesindeyiz. Size kısaca siteyi tanıtmak istiyorum. Öncelikle siteye ilk geldiğinizde sizi bir etkinlik sayfası karşılıyor ve bu etkinlik sayfası her ay yenileniyor. Hemen üst tarafta Upgrade, Skin Changer, Giveaways, Free Case ve Case Battle kısmı bulunuyor ve sitede size özel bir çekilişimiz var. Hemen size göstereyim. Çekilişimiz burada. Size seçtiğimiz item A W P Fade bin iki yüz dolarlık bir item. Arisya promosyon kodunu kullanarak on dolar yatırdığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Siteye gelmek için ve çekilişe katılmak için promosyonlu bağlantıyı açıklamaya ve yorumlara sabitliyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz ve katılabilirsiniz. Başta da söylediğim gibi promosyon kodumuz Arisya. Bu kodu kullanarak dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp dilediğiniz miktarda para yatırabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bin beş yüz on sekiz dolarla bakalım bugün ne kadar katlayacağız. Artık öyle başlangıç yapıyorum ki katlamak istiyorum. Karşımızda etkinliğimiz var. Biriktirdiğimiz elmaslarımızı şurada bir değerlendirelim. beş yüz doksan dokuz bin. Hemen şöyle epi'ye geliyorum. iki yüz binlik iki tane açacağım. Bakalım yirmi bir dolar çıktı buradan. Güzel. Devam edelim. Son bir tane daha alacağım. Baştakini aldım. on dokuz altmış bir. Bir tık düşük geldi ama sıkıntı değil. Evet, iki item'ı da sattım. bin beş yüz elli sekiz dolarım var. Hemen sayfamıza dönelim. Önce savaşla başlayacağım. Arkasından bakiyeme göre birkaç tane kasa açabilirim sürpriz kasalardan. Şimdi şöyle Glowing'de hatta bunu arttıralım. üç yaptım. yetmiş dolarlık. Ee, Lord koymama gerek var mı? Şöyle bir düşündüm. Neyse. Hol koyacağım. Olmazsa olmaz. üç tane de bundan koydum. bin yüz dolar. altı tane kasa. Bence şu an için iyi. Paylaşımlı mod olsun. Kaç? dört kişi. dört kişi iyi ya. Çok oldu, vazgeçtim. üç olsun. Adam başına düşen pay artar en azından. Evet. Savaşımı başlatıyorum. Bakalım paylaşımlı modda. Güzel ikişer bıçak geldi. Çok iyi. Hadi bakalım Bula'dan ne geliyor? Eldiven. Ve bir tane bıçağımız daha vardı. Evet, şimdi risk aldık ve üç kasa koyduk. Umarım aldığımız riske değer. Bula'dan gene bir item geliyor. Ah, Medusa. Şaka yapıyorsun. Medusa çıktı. Abi son kasa.
Abi Medusa çıktı, inanmıyorum. bin dört yüz yetmiş iki dolar. Şunun güzelliğine bir bak ya. Şu item bize normalde çıksa ne var ya. Vallahi. Geriye döndüm. dört yüz kırk sekiz dolarım var. Envanterime bakacağım. Evet, güzel bir bayonet çekmişiz. İyi. Bu Doppler dünkü videomuzdandı. Evet, geriye döndüm. Şimdi dört yüz kırk sekiz dolar var dedik. Bir tane kasa açacağım. Hangisiydi bizim sevdiğimiz kasa ya? Bu arada şeyden çıktı değil mi? Lord'dan mı çıktı Medusa? Yok canım. Evet, buradan çıkmış. Hadi bunu da açalım. <laughs> İki tane açıyorum. Vallahi şans bu. Belki çekeriz. Aa, iki eldiven geldi. Vallahi iki yüz doksan iki dolar güzel ama ya. Sıkıntı yok. Ben seviyorum. Evet, kaybetsem de kazansam da harbiden bu siteleri seviyorum. Evet. Item'ımız, iki tane item'ımız var. Bıçak çok iyi. Hemen size şunu da söyleyeyim. Çekilişimiz var. Size özel açtığım bir çekiliş. Fate veriyorum. bin iki yüz dolarlık ve on dolar minimum yatırma şartıyla siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum link üzerinden giriş yapın. Dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp bizim kodumuz olan Arisya koduyla para yatırdığınızda bonus bakiyenizi de alabilirsiniz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.